Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf eventini yapacağız. Yani yeni avatar şeylerini alacağız. Ben zaten aldım. Şimdi size göstereceğim. Önce bir oyunumuzu size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu benim avatarımdaki şapkayı veriyor ve gözlüğü veriyor. Şimdi oyunu şuradan ulaşabilirsiniz. Şurada eventten Nerf'e tıklayın. Evet, Enter the Hub'a tıklayın. Ve geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Şimdi bakın burada sadece iki tane var. Ben bunları yaptım zaten. O yüzden size göstereceğim. Şimdi hemen size göstereyim. Oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bir. Buraya gelin. Burası zaten size otomatik yapacak. E'ye basın, işaretli olur. Şimdi E'ye basalım. Görüyorsunuz. Size bedavadan verecek. Evet, alıyoruz. Evet arkadaşlar, bedavadan geldi şapkamız. Zaten sadece şapka var. Gördüğünüz gibi geldi. Collect'e basalım ve diğer eşyamıza geçelim. Gelin. Bir sonraki eşyamız bunun hemen sağında. Evet, burası arkadaşlar. Zaten doğum yeri orası. Şuraya gelin. Ondan sonra buraya gelin. Hemen bunu E'ye basın. Hemen bunu tamamlayalım. İstediğiniz silahı seçin. İstediğiniz silah. Ben şu Shark Seeker'ı seçeceğim. Evet, görüyorsunuz, bunu seçtim. Burada yazıyor ki bütün hedefleri vur. Tamam, vuralım. Şunu vuralım, şunu vuralım. Arkadaşlar bu arada çok hızlı gidiyor bunlar. Size söyleyeyim. Şöyle şöyle hepsini vurursak çok iyi olur. Şunu, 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 şunu. Ah, kaçırdık. Sadece bir tanesini kaçırdık. Evet. Bunu da vurduk, bunu da. Evet arkadaşlar, yapabildiğiniz gibi yapın. 349 skor. Ben az önce 353 yapmıştım. Yani farkı yok. Sadece 4 farkı var az öncekinden. Şimdi hemen geçelim avatarımıza. Evet arkadaşlar, size şunları veriyor. Hemen şapkamıza gelelim. Şunu veriyor. Evet, görüyorsunuz. Hemen ekranı yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar, size bu ekrandaki olan şeyi veriyor. Dart Cap. Şimdi görüyorsunuz benim avatarım böyle. Bir de gözlüğü göstereyim size. Evet arkadaşlar, gözlüğü bulmak için ise Clothing'e gelin, Face'e gelin ve görüyorsunuz burada hemen sizin için yine yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar, eşyamız burada Dart Glasses.
Şimdi arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar böyle yeni eşyalar çıktı. Onları da göstereyim size. Şimdi arkadaşlar yeni eşya için Avatar Shop'a gelin. Evet, girdik. Şuradan şuna basın. Evet arkadaşlar, View All Items'e tıklayın. Ve şimdi aşağı inin, inin, inin. Ve bunu free'ye çevirin. Geldi zaten, hemen üste çıkalım. Evet arkadaşlar, geldik. Önce hemen göstereyim. Bir bu var. Evet, böyle bir şeyimiz var. Bu kızlar için zaten, erkekler kullanmaz. Bir de bu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şeyimiz var. Gözlüklerimiz var. Arasında da delikler falan var. Diğer eşyamız ise hemen göstereyim. Bir de arkadaşlar Lantern ve Upside Down China Bowl var. Böyle bir tane şapka var. Size hemen göstereyim eşyalarımızı. Avatar kısmına gelelim. Ve arkadaşlar Clothing'den Hat'e gelelim. Böyle şapka, iki tane şapkamız var. Bir de hair'a gelin. Bir tane böyle saçımız var. Face kısmında bir şey yok. Ve back kısmına gelin. Burada bir şeyimiz var. Ay arkadaşlar, yanlış söylemişim. Face kısmında ise Lobu eşyası var. Lobu Veltri Glasses. Tamam, adını gördüm. Başka şeyimiz yok arkadaşlar. Bakın. Size hemen bir daha hatırlatayım nasıl alındığını. Zaten çok kolay arkadaşlar. Oyuna girin. Şurada başlayacaksınız. Tam burada. Bu ortada başlayacaksınız. Gelin buradan. İlk önce şu şapkayı alın E'ye basıp. Ondan sonra da bittikten sonra gelin buraya, gelin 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 gelin. Ve bakın, hedefleri vurun. Bu kadar basit arkadaşlar ya. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.